Çok güzel. Ritmi yakalamışsınız. Hazır. Bu dağlar kömürdendir. Çok güzel. Duyguyu verin. Çok güzel. Bu dağlar kömürdendir. Feleğin bir kuşu var. Aferin. Duyguyu veriyorsunuz. Çok güzel. Haydi Leylim Leylalım, ben yoluna kur. Tekrar.
Hadi Leylim Leylalım, ben yoluna kurbanım.
Ya al canım kurtulam.
Ya ver derdin dermanım.
Aferin.
Ya al canım kurtulam, ya ver derdin dermanım.
Yüreğinizden çok güzel sevgi akıyor çocuklar. Aferin. Duygularımızı türkülerimizle yansıtabiliriz çocuklar. Sizler de çok güzel yansıtıyorsunuz. En iyisi olabilirsiniz. Tak, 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 tak. Evet. Şimdi alkışı bırakalım. Hazır. Yavaşça gelecek. Aa, evet geliyor. Bu yol pasine git. Aferin. Döner ters. Yavaş. Bu yol pasine gider. Döner tersine gider. Şurada bir garip ölmüş. Aferin. Şurada bir garip ölmüş. Haydi Leylim Leylan. Bağırmayalım orada çocuklar. Biraz bağırtıyı azaltalım. Bakın şöyle. Haydi Leylim Leylalım, ben yoluna kurbanım. Ya al canım kurtulam.
Ya ver derdin dermanım.
Son kez.
Ya al canım
Kurtulam, ya ver derdin dermanı.